Arkadaşlar, kendileri sezon açılışı yapıyorlar. Bu sezon açılışını Mevlana Camii gibi Avrupa'nın sembol camilerinden bir tanesinin bahçesinde yapıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Kermesimize renk kattılar. Öğle namazımızda bir saf cemaat fazla oldu. Bunların hepsi güzel bir şey. Dedik ki kendi kendimize, ha bu uşaklar bir duayı hak etti. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. İlahi ya Rabbi, bizi iman üzere, sıhhat üzere huzuruna kabul buyurdun. El açtık, dua ediyoruz. Dualarımızı da kabul buyur. Ya Rabbi, bu iki tekerlekli araçlarla trafikte canlarını senin hıfzına emanet eden kardeşlerimizi kazadan, beladan, felaketten, musibetten muhafaza eyle. Ya Rabbi, kendilerine gaflet ve dalgınlık verip kaza yaptırtma. Karşılarından gelen tır şoförlerine, büyük araba şoförlerine yollarını şaşırtıp bu arkadaşları köşeye sıkıştırtma. Ya Rabbi, bu kardeşlerimize dünyadaki yapmaya niyetlendikleri güzel işlerde muvaffakiyetler ihsan eyle. İlahi Ya Rabbi, kazasız belasız her yola çıktıklarında evlerine, ailelerine, yuvalarına, çoluk çocuklarına kavuşmak nasibi müyesser eyle. Kendilerine helalinden bol kazanmayı, hayra harcamayı nasibi müyesser eyle. Ya Rabbi, dua ile başladıkları sezon açılışını yine kazasız belasız bitirip dua ile, hamd ile evlerine dönmeyi, sana daim şükreden kullardan olmayı nasibi müyesser eyle. Amin diyen dillerini nar cehenneminden azat eyle. El an el açıp şurada yaptığımız duayı dinleyip amin diyen cemaatimizin de her birlerini her türlü felaketten, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Dertlilerine deva, hastalarına şifa ihsan eyle ya Rabbi. Cümlesinin aile huzurunu bozdurma ya Rabbi. İki dünya saadeti talep ediyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Namerde değil merde bile el açtırma ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi, dirlik ve düzenliğimizin bozulmasına müsaade etme ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ya da e, bir Türk milletvekilimiz e, Tunahan Kuzu Bey aramızda. Kendisi e, camimizi onurlandırdı. Bu toplantıyı da onurlandırdı. E, birkaç kelam edecektir zannedersem apolitik. E, lütfen buyurunuz.
Teşekkür ederim hocam. Bu güzel duanız için ben size ayrıca teşekkür ederim. Normalde motorcularla beraber program yaptığımızda o programın motorcular tarafından alındığını görüyoruz. Ve konuşma yaptığımız esnada motorcular bir araya geliyorlar. O motorcular da milletin, vatandaşın ilgisini topluyor ve bugün de motorcuların ilgisini kendi üzerimize çektiğim için teşekkür ediyorum size. Beni de bu açılış programında üç beş kelam yapmak için beni buraya çağırdığınız için de teşekkür ediyorum.
Sevgili hocam çok güzel dua yaptı. Bu duası için teşekkür ediyorum ona. Şimdi ben kendim de Rotterdam'da kalıyorum. Rotterdam'da bu güzel camimizin önünde böyle bir açılış yaptığınız için organizatörlere ve motor kulübüne teşekkür etmek istiyorum. Böyle hayırlı bir şekilde sezon açılışı yapmak gerçekten çok önemli. Hoca Efendimizin duasını almak ve bu dualara amin demek çok önemli. İnşallah bu önümüzdeki zamanlarda, önümüzdeki dönemlerde motorcular zaten her sabah kalktıklarında, kendim motor kullandığım için de biliyorum, camları açarlar. Hava iyi olduğu zaman böyle parmaklar böyle kaşınmaya başlar. Motor, motorun sesini duyarlar böyle motora binmeden önce. İnşallah bu sezon hava çok güzel olur. Hayırlısıyla kazasız, belasız güzel, güzel bir motor sezonu geçirmenizi canı gönülden diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet.